Son 2 gün içerisinde Irak'ta şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Ülkemizin dört bir köşesindeki sıvasız, damsız evlere, sessiz mahallelere ateş düştü arkadaşlar. Yüreğimiz dağlandı. Şehitlerimizin her biri biricik. Her biri ailesinin canı, can parçası. Şehitlerimizin ailelerine ve tüm milletimize Allah'tan sabır diliyorum. Terörü ve terör örgütlerini en güçlü şekilde lanetliyorum. Terörün ve şiddetin karşısında milletçe tek vücut olmamız gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Komşularımız ve müttefiklerimiz şunu artık anlamalı. Mesele bu ülkenin, Türkiye'nin egemenliği ise, mesele Türkiye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğü ise Türkiye Cumhuriyeti devletiyle, milletiyle bir olur. Gereken her türlü mücadeleyi verir. 40 yıl değil 400 yıl geçse bu değişmez. Buradan Pendik'ten duymayanlar duysun, anlamayanlar anlasın diyorum. Hemen yakınımızdaki coğrafyadan okyanuslar ötesine herkes bu mesajı alsın. 40 yıl değil 400 yıl geçse bu değişmeyecek. Milletçe teröre karşı mücadelemiz devam ederken bir yandan da yoğun bir şekilde milletimiz bir geçim mücadelesi veriyor. Bu hafta bir kez daha faiz artırıldı. Böylece Merkez Bankası faizi 7 ayda tam 7 kez artırılmış oldu. Beştepe'den bir ses duydunuz mu? Sayın Erdoğan'ın seçimlerden bu yana faiz konusunda bu konuda tek bir açıklamasını duydunuz mu? Yok. Her konuda konuşuyor ama seçimden bu yana faiz konusunda ağzından tek bir kelime çıkmıyor. Sanki böyle bir mefhum yok. Senelerce faiz sebep, enflasyon sonuç dedi. Faizi de enflasyonu da bu ülkede patlattı. Senelerce benim alanım ekonomi dedi. Ekonomiyi yerin dibine batırdı. Şimdi de faizi artırıyor. Ama toplumun önüne çıkıp iki çift laf etmiyor, edemiyor. Ülkeyi tepeden tırnağa yoksulluğa hapsettiler ama ülkenin cumhurbaşkanı bu faiz meselesiyle oturup bir yüzleşmiyor. Çıkıp insanlara bu faiz politikasının sebeplerini ve sonuçlarını açıklamak zorunda. Bundan kaçamaz. Çıkıp insanlara 2015'ten bu yana yaptıklarını anlatmak zorunda. Hangisi doğru açıklamak zorunda. Nas, nas diye diye milletimizin dini duygularını istismar etmesinin bedelini açıklamak zorunda. Bakın seçimden bu yana Merkez Bankası politika faizi %8,5'tan %42,5'a çıktı. Tam 5 misli. 8,5'u çarpın 5'e tam 42,5 ediyor. Ben buradan kendisine seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan, siz yıllarca faiz sebep, enflasyon sonuçtur demediniz mi? Bu iddianız doğruysa Merkez Bankası faizi yükselttiğinde enflasyon da yükselmesi gerekir değil mi? Bu iddianız doğruysa ülkede yüksek olan enflasyonun Merkez Bankası'nın faiz artırmasıyla daha da yükselmesi gerekir. Çünkü 2015'ten bu yana, yani ben ve arkadaşlarım bu ülkenin yönetiminden ayrıldıktan sonra sürekli işlediği buydu. Benim alanım ekonomi diyordu. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyordu. Ben buradan kendisine seslenmeye devam ediyorum. Eğer bu iddianızın yanlış olduğunu anladıysanız, Merkez Bankası'nın faizini artırmaya karar verdiyseniz çıkıp bu milletten bir özür dilemelisiniz ya. Çünkü insanlarımızın parası sizin bu inadınız yüzünden pul oldu. Şimdi ortada hiçbir şey yokmuş gibi faiz meselesinin adını anmaktan uzak duramazsınız. Şu 8 yıldır yaşananlara ne olacak?
2015'ten 2023'e. Tam 8 yıl geçti ya. 8 yıl boyunca bu nakaratı dinlemedik mi? Faiz sebep enflasyon sonuç. Ne oldu? Bunun hesabını kim verecek? Sizin bu inadınız yüzünden parasını dijital borsalara yatırıp batanların elindeki 3-5 kuruşu yok olanların hesabını kim verecek? Paraları pul olmasın diye kendilerine alternatif çözümler üretmeye çalışırken varlıklarını yitiren, sonra çaresiz kalıp intihar eden vatandaşlarımızın hesabını kim verecek? Bakın arkadaşlar, sadece geçen hafta Marmaray'da 4 kişinin intihar haberlerine denk geldim ben ya. Bir haftada sadece Marmaray'da 4 intihar. Ülkedeki bu bunalımın hesabını kim verecek? İşsiz kalan gençlere, dolar borcu olduğu için eşinin dostunun yüzüne bakamayanlara ne olacak? Bir kahve içerken iki kere düşünmek zorunda kalan gençlere hay Allah tüh idare edin gençler mi diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Boş buzdolabının önüne geçip evladına etsiz kemik suyu kaynatmak zorunda kalan annelere çıkıp ne diyeceksiniz? Değerli arkadaşlar bakın, küçük bir iş yerinde dahi, ki aramızda şu anda Pendik'teyiz, sanayiciler var, iş insanları var. Küçük bir iş yerinde dahi hata yapan bir müdür bile çıkar der ki ya biz bunları bunları yaptık ama yanlış yapmışız. Hatalıydı der. Önce eleştirisini yapar, yetmiyorsa gider istifasını verir. Konfeksiyon atölyesinde yanlış dikim yapan bir işçi der ki hata yaptım. Hatta şöyle bir aldığınız giyim ürünlerine bakın, etiketin bir yerinde bir kalite kontrol işareti vardır. Birinin ismi ya da numarası vardır. O niye? Şahsi sorumluluk olsun diye. O üründe bir sıkıntı çıkarsa, hata çıkarsa kimin elinden geçtiği, kimin kontrolünden geçtiği belli olsun diye. En azından bir mahcup olur insan ya. Yanlış yaptım diye. Yüzü kızarır yüzü. Bunlar koskoca ülkeyi batırıp insanların hayatıyla oynadı. Mahcup da olmuyorlar. Yokmuş gibi davranıyorlar. Ve bu faiz artışlarının adını bile ağızlarına almıyorlar. Bakın arkadaşlar, Erdoğan yönetimi bu ülkenin eczanelerini vergi dairesine çevirdi ya. Hastalanan hastalandığına mı yansın? Sözüm ona ücretsiz olan muayene ücretlerine mi, ilaç ücretlerine mi yansın? Emeklilerimiz aylıklarını şu anda eczaneye bırakıyorlar. Bu arada eczanelerde de doğru düzgün ilaç bulunmuyor. Gidiyorsunuz rafların yarısı boş. Bolluk ülkesi oldu yokluk ülkesi. Eczacılar da şikayetçi. Kiramızı ödemekte zorluk çekiyoruz diyorlar. Borçlarımızı depolara ödemekte zorluk çekiyoruz diyorlar. Bütün bunlar neden arkadaşlar? Tek bir kişinin, bu iktidarın ülkeyi batırma inadından başka bir sebebi yok. İnanın aklım havsalam almıyor ya. Bizim dolu dolu teslim ettiğimiz hazineyi nasıl bu hale getirdiler? Bizim kuruş kuruş biriktirdiğimiz Merkez Bankası rezervlerini nasıl bu kadar eksiye düşürdüler? İnanılacak gibi değil. Her gün haber, Merkez Bankası rezervleri bir rekor daha kırdı, bir rekor daha kırdı. Ya kardeşim sen parandan bahsediyorsun da bu paranın karşısında Merkez Bankası'nın biriktirdiği borçtan niye bahsetmiyorsun ya? Bugün Merkez Bankası'nın net anlamda hala yaklaşık 45-50 milyar dolar civarında borcu var bu Merkez Bankası'nın. Aldığı döviz, kasasındaki döviz kendi dövizi değil, sağdan soldan swap anlaşmalarıyla aldığı başka ülkelerin merkez bankalarından ya param bitti ne olur biraz mevduat ver koyayım da şu kasada parayı açayım bu Türk milletine bir param var diye göstereyim diye tuttuğu döviz. Borç aldığı döviz. Her gün duyuyorsunuz değil mi? Merkez Bankası rezervi rekor kırdı diye. Ya arkadaş bu para senin paran değil ya.
Bir de çık şu net döviz pozisyonunu açıklasana. Sağdan soldan ülkenin Cumhurbaşkanı'nın, Hazine Maliye Bakanı'nın adeta yalvarırcasına borç isteyip dilenip de kasaya koyduğu dövizden bahsediyorsun sen. Elin dövizinden bahsediyorsun. Senin kendi milli yerli rezervlerin değil bu rezervler. Her gün milletin gözünün içine baka baka aldatıyorlar ya. İnanılır gibi değil ya. Miras yedi hayırsız evlat gibi her şeyi har vurup harman savurdular. Bakın bu ifade sadece benim ifadem değil. Benden sonra ekonomi yönetimini devralan bakanlardan birisinin ifadesi. 2015'ten 2023'e çok bakan değişti ama isim vermeyelim şimdi. O bakanların ifadesi. Bir yerde karşılaştık, dedi ki ya dedi başbakan yardımcım dedi ya. Öyle bir miras bırakmışsınız ki dedi. Ye ye bugüne kadar bitiremedik dedi. Ama hazıra daha dayanmaz. Sonuçta tükendi. Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonunda eksiye düştü bugün. Fakat söylüyorum, faiz sebep, enflasyon sonuç deyip ülkenin ekonomisini çökerttikten sonra hiçbir şey olmamış gibi davranamazsınız. Ne diyordu Refik Halit? Efendiler nereye? Ben de buradan soruyorum. Sayın Erdoğan nereye? Önce bir durun. Çıkın hesabını verin. Yanlış yaptık deyin. İşsiz evladı depresyona giren anneye bunu borçlusunuz. Evine ekmek götüremeyen babaya bunu borçlusunuz. Asgari ücretin altında bir maaşla hayatta kalmaya çalışan emeklilere borçlusunuz. Sayın Erdoğan, siz vatandaşın eve götürdüğü ekmek üzerine bir bahse girdiniz. Benim iddiam var dediniz. Kim ne söylüyorsa söylüyor. Benim iddiam budur dediniz ve kaybettiniz. Bu millete de kaybettirdiniz. Yıllarca savunduğunuz tez boş çıktı. Olan vatandaşın ekmeği ne oldu? Çıkın hata yaptık deyin ve vatandaşlarımızdan özür dileyin. Tekrar soruyorum, bir durun hele. Efendiler nereye? Hesap vermeden, bir özür bile dilemeden efendiler nereye? Bakın hep söylüyorum. Evet, biz bu 2018 seçimlerinden sonra Deva Partisi'ni kurduk. 2023 Mayıs seçimlerine hazırlandık. Bir birliktelik içerisinde, bir ittifak içerisinde seçime girdik ama bizi destekleyen vatandaşlarımızın oranı %48'de kaldı. Ve Cumhur İttifakı seçimi kazandı. Ama helalinden kazanmadı. Çünkü siz 85 milyonun gözünün içine baka baka yalan söyleyerek, onları aldatarak kazanılmış bir seçime ben helalinden kazandım diyemezsiniz. Biliyorsunuz yaşadık. Seçimden önce dolar kurunu 18 lira 19 lira bandında tutmadılar mı? Yeni gelen bakan demedi mi? Kur baskı altına almış Mayıs sonuna kadar. Mayıs sonunda ne var? Seçim var. Ben şimdi buradan size soruyorum. Dolar kurunu seçimden önce 18 lira 19 lira gösterip seçimden sonra 28-29 liraya patlatmak, halkı aldatmak değil midir? Çiftçimize mazotu 20 lira gösterip seçimden sonra mazotun fiyatını 40 liraya patlatmak, halkı aldatmak değil midir? Faiz indi. Daha da inecek. Ben görevde olduğum sürece bu ülkede faiz yükselmez deyip %8,5'luk Merkez Bankası faiziyle seçime girip seçimden sonra faizi %42,5'a çıkartmak bu milleti aldatmak değil midir? Onun için diyorum. Diyorum ki kazandı ama helalinden kazanmadı. Hamdolsun biz hep doğru bildiğimizi konuştuk. Kimseyi ama kimseyi aldatmadık. Hep doğruları söyledik. İnandığımız neyse onu konuştuk. Ve tarihin doğru zamanında doğru yerde durduk. Demokrasiden yana durduk. Demokrasi için çalıştık. Adalet dedik, özgürlük dedik ve bu ülkenin tüyü bitmemiş yetiminin hakkını korumak için biz çalışıyoruz dedik. Onun için bizim bugün alnımız ak, başımız dik, hamdolsun. Deva kadroları olarak Türkiye'nin her yerinde vatandaşımızın karşısına o özgüvenle çıkıyoruz, o iç huzuruyla çıkıyoruz. Evet, Bizi destekleyen vatandaşlarımızın oranı %48'de kaldı. Ama biz onurumuzla dosdoğru bir mücadele verdik. Onlar gibi kimseyi aldatmadık. Değerli arkadaşlarım, kıymetli vatandaşlarım, iktidarın görmezden geldiği, unutturmaya çalıştığı, yok saydığı ama ülkemizin en hakiki, en can alıcı gündemine şimdi geçmek istiyorum. Evet, 6 Şubat Maraş depremlerinin üzerinden tam 321 gün geçti. 10 yıl 18 ay önce daha gün doğmadan ülkemizin her köşesine ateş düştü. Ateşin düştüğü o ocaklar o günden beri yanıyor. O günden beri gülmüyor. Sayılarla söyleyince sanki anlamını yitirir gibi oluyor ama resmi sayılara göre bile on binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Kaybettiğimiz her can birinin annesi, birinin babası, birinin kardeşi, oğlu, kızı. Kaybettiğimiz her can birinin yeğeni, kuzeni, dedesi, ninesi. Kaybettiğimiz her can birinin eşi, nişanlısı, can yoldaşı, arkadaşı. Taş olsa, dağ olsa dayanmaz derler ya. İşte öyle bir acıyla kavrulduk ve kavruluyoruz ki hala şöyle bir Hatay'a gittiğinizde, bir Adıyaman'a gittiğinizde, bir Kahramanmaraş'a gittiğinizde, bir Malatya'ya gittiğinizde, bir Islahiye'ye, Nurdağ'ına gittiğinizde o acı gerçeği hala gözlerimizle görüyoruz, izliyoruz. Ben de çalışma arkadaşlarımı kaybettim. Hepsini tek tek saymayacağım ama size Yusuf'tan bahsetmek istiyorum. Hatay'daydı. Güler yüzüyle, sevecenliğiyle, bitmeyen enerjisiyle, sapasağlam duruşuyla gencecik bir arkadaşımdı. Evladıyla, eşiyle birlikte can verdi. Yusuf depremden 3 sene önce Twitter'dan şunları yazmış. Hükümet ve belediyeler olarak çalışarak tedbirleri artırmalı. Aksi halde meydana gelecek bir deprem Allah korusun Hatay'ın felaketi olur. İnsan hayatını siyasi çekişmeler uğruna tehlikeye atamayız demiş Yusuf. Deprem Yusuf'un dediği gibi felaketimiz oldu. Böylesini belki o bile tahayyül etmemişti. Ve bu göz göre göre geldi. Hani kaza geliyorum demez derler ya, kaza geliyorum demez. Ama deprem geliyorum diyor. Bilim insanları, bu işin uzmanları coğrafyasını söylüyor, yaklaşık şiddetini söylüyor ve tahmini bir zamanlamasını da söylüyor. Ama hangi gün, hangi saat olacağını biz bilmiyoruz. Ama kuvvetli tahminlerle nerede, ne zaman, hangi şiddette olacağını bilim insanları bize söylüyor. Deprem alınmayan önlemler, gerçekleştirilmeyen çalışmalar ve güçlendirilmeyen binalar yüzünden felaketimiz oldu. Öncesinde yapılmayan her şey ama her şey felaketimiz oldu. Peki deprem sırasında ve sonrasında ben değerli arkadaşlar hemen hemen her ili bırakın, hemen hemen depremin etkilediği her ilçeye gittim. Bazılarına defalarca gittim. Her şehrimizi birden fazla gördüm. İlk 14 günün 9 gününde deprem bölgesindeydim. Her yerde istisnasız söylenen bir ifade vardı. O ilk günlerde devlet yoktu. Ya devlet var, duruyor ama devleti yönetenler bu işi başaramıyor, yönetemiyor. İlk 48 saat, ilk 72 saat vatandaşlarımız elleriyle molozları kaldırmaya çalıştı yani. Ben bizzat gördüm. O köylerde muhtarların, hayatta kalanların ellerindeki yaraları bizzat gördüm. Komşularını enkaz altından kendileri kaldırmaya çalıştılar o köy evlerinde. Devlet yoktu diyorlar. Tek başlarına karanlıkta, soğukta yapmaya çalıştılar bunları. Depremden bu yana da sürekli sordum, soruyorum. İlk 48 saatte ne oldu? İlk 72 saatte ne oldu? Niçin sistem kilitlendi? Niçin derhal harekete geçilemedi? Cevap yok. Peki devamında bitmeyen bir çadır krizi hatırlarsınız. Şimdi de konteyner yetersizliği, tuvalet, banyo yetersizliği. Su verilemedi insanlara ya su.
Vatandaşın yardımına koşacak kurumlar AFAD'la Kızılay kavgaya tutuştu. Kızılay zaten sahada yok. Sonra öğrendik ki Storm'daki çadırlarda tutmuş bir apar topar bir STK'yı satmış parayla. Ya sen devletin kurumusun arkadaş ya. Ne yapıyorsun ya? Aklını başına topla. Ama bütün bunların arkadaşlar adı AFAD olsun, Kızılay olsun, falanca bakanlık olsun. Bunların aslında hiç önemi yok biliyor musunuz? Niye? Çünkü bütün bunların tek bir sorumlusu var. 2018 yılından bu yana tüm kurumları bizzat kendisine bağlayan, her konuda ama her konuda sistemi kendi tek imzasına bağlayan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. Eğer siz büyük bir hevesle her konuda tek yetkili ben olacağım derseniz tek sorumlu olduğunuzu da kabul etmek zorundasınız. Öyle ama yok. Her şeye ben karar vereceğim. Bağımsız kurum falan istemem. Merkez Bankası bağımsız neymiş? Laf dinlemiyor bu. At. Yerine yenisini koy. Her şeye ben karar vereceğim. Öyle her konuda tek yetkili ben olayım. Bir problem çıktığında da başka bir sorumlu suçlu göstereyim. Öyle bir şey yok. Tek yetkiliyseniz tek sorumlu olduğunuzda kabul etmek zorundasınız. Çünkü bu ucube sistemle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri şeyle vatandaşlarımızın canı tek kişinin iki dudağı arasında, o kadar. Arkadaşlar onlar ne yaparlarsa yapsınlar, ne derlerse desinler, bu 6 Şubat'ı ve özellikle o ilk 48 saati, ilk 72 saati unutmayacağız, unutturmayacağız. Depremden 1,5 sene önce, bakın tam 1,5 sene önce ben Kahramanmaraş'ta oradaki ilk kongremiz esnasında bir konuşma yapmıştım. Bir otelin bir toplantı salonu. Buradan belki biraz daha büyükçe bir yer. Uzmanlar uyarıyor demiştim. Sonra bakarız diyemezsiniz. Acil önlem alınması ve planlama yapılması gerekiyor demiştim. Benim bunları söylediğim otel yıkıldı biliyor musunuz? O otelin enkazının altından da bir tek canlı beden çıkmadı. Yakın bir arkadaşımızın abisi dahil olmak üzere o otelden tek bir sağ insan kurtulamadı. Ve şimdi de uzmanlar uyarıyor. Diyorlar ki Türkiye deprem bölgesi ve depremde can kaybı yaşamak önlenebilir ölümlerle can kaybı yaşamaktır. Bakın arkadaşlar, bu ifadeye dikkat edin. Önlenebilir ölümler. Bu ölümlere sadece bir kader planı deyip geçenler meseleyi sıradanlaştırmakta, normalleştirmeye çalışmakta. Bizim inancımız ne der? Önce tedbir, sonra takdir. Bizim gerekli tedbirler alınmadığı için veya geç müdahale edildiği için kaybedecek tek bir canımız yok. Uzmanlar aylardır tekrar ediyor ya. Bingöl diyor, Adana diyor, İzmir diyor, Hakkari diyor, İstanbul diyor. Hem de koro halinde İstanbul diyorlar. İşte geçenlerde yine bir ölçeği Allah korusun düşük de olsa bir deprem oldu. Ya deprem geliyorum diyor. Diyor. Ama siz tedbir almazsanız, gerekeni yapmazsanız ondan sonra yapılanlara, ondan sonra karşınıza çıkan manzaraya bir kader planı deyip geçemezsiniz. Senelerdir Marmara depremiyle ilgili büyük uyarılar yapılıyor. İşte Pendik'teyiz. Az ötemizden fay hattı geçiyor değil mi? Marmara Denizi'nde olan her hareketlilikte yüreğimiz ağzımıza geliyor. Bu kadar acı bir tecrübenin ardından bile bu hükümet olası depremlere karşı ne yapıyor? Geçiştirmeye çalışıyor. Görmezden geliyor. Depremin etkilediği pek çok şehrimizde hala büyük bir belirsizlik var. Ben çünkü depremden sonra da defalarca gittim gördüm. En son Hatay'daydım. Planmış, programmış, imarmış. Bütün bunlar yok arkadaşlar, yok. Ya Antakya'da ne yapıyorlar? Eski imar planına göre. O gevşek arazide inşaat yapmak isteyene al ruhsatını buyur yap diyorlar. Bir yandan da yeni bir imar planı çalışılıyor. Aradan 10 ay geçmiş, bir yıla yaklaşıyor. Ortada bir şey yok. Hatay'da insanlar diyor ki biz ne yapacağımızı bilemiyoruz diyorlar. Kimse bize bir şey söylemiyor, bir yön vermiyor.
Hiçbir şeffaflık yok, açıklık yok. İnsanlar perişan. Herkes bekliyor ve bekleyenler de kimi, niçin beklediklerini de bilmiyor. Hani bilseler ki ya şu kadar bekleyeceğiz, sonunda da bu olacak. Öyle bir şey de yok. Depremden bu yana neredeyse bir yıl geçmiş. Cumhurbaşkanı daha dün çıkmış İstanbul'la ilgili bir dönüşüm programı açıklıyor. Adama günaydın derler ya. Yeni mi aklın başına geliyor derler. 1994'ten bu yana şöyle ya da böyle bu İstanbul'un sorumluluğu kimde? 1994'ten bu yana 29 yıl geçmiş ya. Yani bahane bulacağı hiç kimse yok. Suçu atabileceği hiç kimse yok. Çünkü evet başbakan oldu, sonra cumhurbaşkanı oldu ama İstanbul'la ilgili her şeyi her zaman çok yakından takip etti. Hani belli başlı şu yüksek binalar var ya, sanmayın ki ondan habersiz yapılıyor. Mümkün değil. Kimse cesaret edemez. Şöyle silüetin dışına taşan binalar var ya, ona sorulmadan, ondan izin alınmadan herhangi bir yüksek yapının İstanbul'da yapılabileceğini siz düşünüyor musunuz? Hepsinden haberi var. Seçimlere 3 ay kala mı dönüşüm hatırlanır ya? Bunca yıldır hiçbir şey yok. Şurada seçime kalmış 3 ay. Bakıyorlar iş sıkışık. Gene seçimlerde riskler var. Ne yapalım? Şapkadan bu sefer hangi tavşanı çıkaralım? Dün de bir dönüşüm tavşanı daha çıktı. Örneği çok. Açıkladıkları rakamlara bakıyorsunuz. Bir de İstanbul'daki fiyatlara bakıyorsunuz. Sembolik destekler. O da olacak mı olmayacak mı belli değil. Ne kadar olacak o da belli değil. Depremde kamu kuruluşları o kadar yardım açıkladı değil mi? Falanca miktar yardım edeceğiz. Bu kadar bağış yapıyoruz diyor. Sanki babasından miras kalan paraymış gibi yani. Açıklanan rakamlardan hala yatırılmayanlar var. Neredeyse bir sene geçmiş. O gece büyük bir tantanayla yardım açıklaması yapanlar bugün bunu yardım yaptılar mı yapmadılar mı? Kamu kuruluşları bu yardımları yatırdılar mı hesaba yatırmadılar mı? Ya o akşam ben de bir kendim bir de eşim için birer maaşımı söz verdim. Ya cumartesi mi neydi? Pazartesi sabah ilk iş EFT'sini yaptım. Aman söz verdik bu kadar milyonlarca insanın önünde bir sıkıntı olmasın dedik yani. Hemen pazartesi sabah EFT'sini yaptım. Ama duyuyoruz ki 30 milyar 40 milyar gibi rakamlar söz verilmiş hala yatırılmamış. Öyle televizyona çıkıp kendi reklamını yapıp sonra üzerine yatmak yok. Hükümet bunun peşine düşmeli. O alacaklarını tahsil etmeli. 85 milyonun önünde ilan edildiği anda o 85 milyon hakkı olur. O benim param falan diyemezsin. Çünkü taahhütte bulundun. Sözü verdin, sözü yerine getireceksin arkadaş. Olmaz. İnanılır gibi değil arkadaşlar ama hakikat gün gibi duruyor. Ülkemizde her an bir yerde deprem olabilir ve şu saniye dahi bir acı haberi alabiliriz bu ülkede. Gerekli tedbirlerin alınmaması sebebiyle depremde, selde, yangında ölmeyi kader deyip geçiştiremezsiniz. İşte o sebeple arkadaşlar asrın felaketi diyerek ne yapalım? Bu kadar büyük felaketti, elimizden bir şey gelmedi havasını oluşturarak sorumluluktan kaçan, olası depremler için gerekli önlemleri almayan bu iktidara artık bir dur demek zorundayız. Depreme, afetlere dirençli şehirler nasıl olur? Yerel yönetimlerden başlayarak göstermek zorundayız. İmar planı deyince akıllarına sadece rant gelenlerin bu işin üstesinden asla gelemeyeceğini bilmemiz lazım. Nerede bir inşaat projesi var, nerede bir imar yapımı var, hemen birilerinin aklına rant geliyor. Zaten çoğu zaman da bunlar rant için yapılıyor. Deprem toplanma alanları dahi rant kapısı haline getirildi bu ülkede ya. Bakıyorsunuz deprem toplanma alanı diyor.
Hani deprem anında insanlar hiç olmazsa orada biriksin, orada buluşsun diye. Ama bakıyoruz oralarda imar açılıyor. Yerel yönetimlerde doğal afet riskinin yüksek olduğu tüm kentlerimizde güçlendirme ve yeniden inşaat çalışmaları yapmak şart. Deprem riski altında olan bölgelerin mikro bölgeleme çalışmaları tamamlanmalı, imar planları zemin etütlerine göre tekrar düzenlenmeli. Yetmez, bitmiş yapılarda periyodik olarak gözden geçirmeli. Nasıl siz aracınızın muayenesini belli bir aralıklarla yapıyorsanız, bitmiş binaların da mutlaka belli periyotlarda kontrolünü yapılması gerekiyor. Henüz yeni yapılmış binaların depremlerde nasıl yıkıldıklarını gördük. Tekrar ediyorum, tüm bunlar için öncelikle belediye kelimesiyle rant kelimesini zihinlerinde buluşturan bu insanlardan kurtulmak gerekiyor. Bunları yönetimlerden şöyle bir kenara atmak gerekiyor. Kentsel yenilenme deyince akıllarına, eşlerine, dostlarına, yakınlarına yeni imkan sağlama gelen zihniyetten kurtulmak zorundayız arkadaşlar. Denetimsiz yapılaşmaya ve çarpık şehirleşmeye ancak böyle son verebiliriz. Afetlere karşı kendimizi savunmak önce yerel yönetimlerden geçiyor. Hep beraber yaşadık. Milletimiz yaşanan depremler sonrası gerçekten büyük bir dayanışma gösterdi. Bu dayanışma çok kıymetli, çok değerli. Fakat biz istiyoruz ki artık matemlerde değil, mutluluklarda birleşelim. Bunun içindir ki sizden aldıkları vergileri can güvenliğiniz için harcamayan bu iktidara 31 Mart 2024 günü Deva Belediyeciliğini göstermek zorundayız. Arama kurtarma faaliyetlerinde çuvallayan, kentsel yenilenmeyi umursamayan, binaları olası mezar olarak kaderine terk eden bu iktidarın haksız rant gözlüklerinden belediyeleri kurtarmak zorundayız. Yerelin afete müdahaledeki gücünü artırmak için belediyelere damgamızı vurmak zorundayız. 31 Mart günü oy kullanırken aklınıza Yusuf'un sözleri gelsin arkadaşlar. Yusuf'un dahi gördüğü gerçeği göremeyen bu iktidarı ancak oylarımızla susturabiliriz. Bunun için biz Deva Partisi olarak çok çalışmak zorundayız. Her zaman diyorum, bir çalışacaksak iki, iki çalışacaksak dört çalışmalıyız. Her mahalleye, her haneye ulaşmalı, insanlara önce Deva'yı sonra Deva belediyeciliğini anlatmalıyız. Bizim bu yerel seçimlerde çok önemli iki iddiamız var arkadaşlar. Bir, biz çok daha iyi yönetiriz. İki, biz temiz yönetiriz. Her iki iddiamızı da gittiğimiz her yerde anlatacağız. Bakın, partimiz kurulduktan sonra biz yerel yönetimler ve şehircilikle ilgili çok kapsamlı bir eylem planı hazırladık. Bunun bir örneği yok. Bunu yapan ilk parti Deva Partisi. Genel Başkan Yardımcımız, Tekirdağ Milletvekilimiz Cem Bey'in koordinasyonunda bu çalışma yapıldı. Ve bütün detaylarıyla bir ülke yerel yönetimlerde ne yapmalı? Hepsi burada madde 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 yazıyor. Ne yapacağımız belli. Bunun içerisinden tabii genel seçim geçti. Şimdi yerel seçime gidiyoruz ama yerel seçimlerde belediyelerin imkanları dahilinde ne yapılacağını da burada madde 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 açıklamış durumdayız. Hepsi burada yazılı. Karınca duası gibi ince ince.
İstersek bunu cilt bile yapabiliriz ama okuyunca anlaşılacak boyutta burada ortaya koymuş durumdayız. Ve belki de çok daha önemlisi, ilk defa, Cumhuriyet tarihimizde ilk defa belediye seçimlerine biz belediye başkanlarımız için bir etik kurallar bildirgesiyle gidiyoruz arkadaşlar. Etik kurallar bildirgesi. Bu ne demek? Madde madde bizim belediye başkanlarımız seçildiklerinde uyacakları ahlaki kuralları, etik kuralları şimdiden ilan ediyorlar, altına da imza atıyorlar. Ve böylece yerel seçimlere Deva Partisi her konuda olduğu gibi yepyeni bir bakış açısını getiriyor ve etik kurallar bildirgesiyle vatandaşlarımızın karşısına çıkıyoruz. Böylece hem çok daha düzgün, çok daha etkin bir belediyeciliği ama aynı zamanda da temiz belediyeciliği vatandaşlarımıza söz veriyoruz, vaat ediyoruz. Ve şu iddiamız var bizim. Bizim belediye başkan adayımız nerede olursa olsun mevcut belediye başkanından bu işi çok daha iyi yapar. Bakın örneğini gördük, canlı örneğin. Az önce depremden bahsettim ya. Deprem oldu. İkinci gün Ankara'da AFAD'ı ziyaret ettim. O günkü Cumhurbaşkanı yardımcısı da orada. Dedim ki ilk iki günde bizim teşkilatlarımızdan tamamen gönüllü bir şekilde 100 tırlık bir bağış toplandı. Biz bu tırların plakasını ve tırların içindeki malzemelerin listesini verelim. Siz bize AFAD deposunun adresini gösterin. Bizim tırlarımız oraya insin. Bize bir telefon bir isim verdiler ama o telefon o isimden tek bir adres çıkmadı arkadaşlar. Günlerce çıkmadı. Depremin 3. günü Hatay'daydım. Hemen ertesi gün Islahiye, Nurdağ, arkasından Kahramanmaraş, Malatya derken ilk hafta zaten büyük çapta etkilenen illerin tamamına gittim. Islahiye'ye vardım. Baktım bizim Gaziantep il başkanımız orada gayet güzel bir depo tutmuş. Daha depremin 3. günden bahsediyoruz ya. Daha AFAD'ın bize bir depo adresi veremediği günden bahsediyoruz. Dikkatinizi çekiyorum. Daha enkazın altında insanlar can çekişirken iş makinelerinin şehirlerin girişindeki park yerlerinde beklediği günlerden bahsediyor. Islahiye'de bizim depomuz çalışıyor. Tırlar oraya iniyor. Yardımlar Islahiye ve Nurdağ'ına dağıtılıyor. Geçtim Kahramanmaraş'a. Kahramanmaraş il başkanımız şehrin şöyle az dışında 3-4 kilometre dışında bir depo tutmuş. Tırlar oraya iniyor. Küçük araçlarla köylere yardım dağıtıyorlar. Çünkü diyorlar ki şehirlere yardım ulaşır. Burada bir içeride dayanışma var. Çünkü Maraş'ın yarısı yıkıldı ama yarısı ayaktaydı. Dolayısıyla ayakta olan yarısı yıkılan yarısına destek veriyor ama köylerde ihtiyaç var. Biz köylere odaklandık dedi. Geçtim Malatya'ya. Organize sanayide 2000 metrekare depo. Tırlar gelmiş, geliyor. Depoya yardımlar iniyor ve yardımlar Malatya'nın dört bir köşesine dağıtılıyor. Ya ilk haftada oluyor bu ya. 5 günde yapılan organizasyondan bahsediyorum size. Düşünün. Devlet kurumlarının aylardır yapamadığını bizim il başkanlarımız 5 günde yapmışlar. 5 günde sistemi kurmuşlar. Onun için iddialıyız, iddialı. Biz teşkilatımıza güveniyoruz. İl başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, tüm yönetim kurulu üyelerimize, mensuplarımıza güveniyoruz. Bu depremde yaşadık, test ettik işte ya. Hani bir tamam söylemesi kolay da hadi bakalım derler ya. Hadi bir deneyelim bakalım. Depremde denendi. Deva Partisi'nin depreme uğrayan her bir ilindeki il başkanı tuttu. Devletin yapamadığını ilk 5 iş günde yaptı geçti. Demek ki bunlara yetki verilse, bunlar ülkeyi, belediyeyi yönetme gücüne, iradesine kavuşsa, seçimlerde o yetkiyi vatandaşlarımızdan alsa bütün Türkiye ayağa kalkacak. Birden değişecek inanın. Ve çok hızlı değişir. Çok çok hızlı değişir. Bunu tabii son depremde yaşadık ama bir de 2002 krizinde de yaşadık değil mi? 2002, 2001, 2002 krizinde o zaman Çok sağlam bir ekonomi yönetimi kurduk. Sapasağlam, düzgün arkadaşlar. İşini bilen arkadaşlar. 34 yılda kimsenin düşüremediği enflasyonu biz 2 yılda tek haneye indirdik. Sadece indirmedik, yıllarca da tuttuk. Ne zamana kadar? Ekonomi yönetimine Sayın Erdoğan kendi elini koyana kadar. Dedi ki durun ya, ben ekonomistim, benim alanım ekonomi. Bundan sonra benim dediğim olacak. Enflasyon bir patladı. Nereden? New York'tan, Londra'dan, nereden kimi getirirseniz getirin olmuyor. Çünkü hala hatasını kabul etmiyor. Değerli arkadaşlar, ne olursa olsun bu seçimler bizim tabii ki belediyeleri çok daha iyi yönetme iddiasıyla vatandaşlarımızın karşısına çıkacağımız seçimler. Ama bu seçimlerin bir önemli sembolik değeri daha var. O da eğer merkezi hükümetten memnun değilseniz, bu ülkenin iktidarından memnun değilseniz, şu anda ülkeyi yönetenlerden memnun değilseniz, bu seçimler bugün ülkeyi yönetenleri uyarmak için de çok önemli bir fırsat. Çok önemli. Ya kardeşim, biz sizden memnun değiliz. Tamam, genel seçimlerde baktık. Muhalefetteki duruma da baktık. Muhalefetteki tablo evet o gün bize yeterince güven vermedi. Onun için biz gittik gene AK Parti'ye, Sayın Erdoğan'a oy verdik. Ama yapamıyorsunuz ya. 6 ay geçti, 7 ay geçti, olmuyor deyip de eğer merkezi hükümeti uyarmak istiyorsanız bu seçim aynı zamanda çok önemli bir fırsat. Yani bu seçim arkadaşlar merkezi hükümete tam bir sarı kart gösterme zamanı. Sarı kart ne demek? Ben seni uyarıyorum demek. Bak aklını başına al demek. Çünkü bu sarı kartı bu hükümet görmezse korkum odur ki yerel seçimlerden sonra pervasızlık artacak. Vurdum duymazlık artacak. Hukuksuzluk artacak. Ve sarı kartı bugün göstereceğiz ki günü geldiğinde bundan sonraki ilk genel seçimlerde de hep beraber diyeceğiz ki artık yeter. Artık yeter. Yani yerel seçimlerde sarı kart, genel seçimlerde de kırmızı kartı gösterip inşallah Türkiye'yi deva belediyeciliğiyle ve arkasından da deva iktidarıyla buluşturacağız. Değerli arkadaşlar, inşallah 31 Mart 2024'te Pendik'in devası için damgayı devaya vuracağız. Biz de hep beraber Pendik'in yarınlarına damgamızı vuracağız.